Arkadaşlar merhaba. Sayfalar ve Sahneler Biblioterapi WhatsApp grubumuzda bu hafta e, Dostoyevski'nin Kumar, e, Kumarbaz kitabını okuduk ve değerlendirdik. Artık kitaptan ve yazardan derinlemesine bahsetmenin de zamanı geldi. E, Rus Edebiyatı'nın en sarsıcı isimlerinden birisi Fyodor Mihailovich Dostoyevski. on bir Kasım bin sekiz yüz yirmi birde doğdu. iki yüz yıldan fazla. Şimdi hala okunuyor olması insanı gerçekten çok şaşırtıyor. E, babası e, Michel Dostoyevski, annesi Maria Dostoyevskaya. E, altı çocuklu ailenin ikinci çocuğu olarak doğdu. E, Dostoyevski babasının çalıştığı e, Mariinsky Hastanesi'nde, yoksulların tedavi edildiği bir devlet hastanesinde e, doğdu. E, bu ayrıntı önemli çünkü onun hayatı boyunca yoksulluk, hastalık, insan acısıyla kuracağı güçlü bağın ilk işaretleri e, orada veriliyor. E, babası Michel e, askeri cerrahlıktan emekli olduktan sonra aynı hastanede yine yoksullara hizmet etmeye devam eden bir adam. Ancak ev hayatında sert, baskıcı, disiplinli, çok otoriter bir adam. E, alkol bağımlılığı var ve kolay öfkeleniyor. E, ailesini çok katı kurallarla yönetiyor. Bu e, önemli çünkü e, yazarın yazdıklarında bunları ya da e, psikolojisinde doğrudan bunların etkisini görüyoruz. Annesi ise e, sürekli hastalıklarla mücadele eden, daha naif ruhlu, daha sessiz sakin e, bir kadın, tüccar kökenli bir kadın. E, Dostoyevski babasının çalıştığı hastanede çocukluğunu geçirdi. Orada hastalarla vakit geçirmeyi, onların hikayelerini dinlemeyi de çok sevdiği için onlarla e, çok fazla muhabbet e, etmiş çocukluğunda. E, yaz, aslında yazdığı kitaplarda o acılı insanların e, acılı insanlardan öğrendiklerini karakterlerine yansıttığında söyleyebiliriz. Bu psikolojik derinliğe, e, karakterlerdeki psikolojik derinliğe de böyle ulaştığını e, düşündürtüyor bu durum aslında. İlk öğretimini Moskova'da tamamlamış yazar. E, ancak annesi tüberküloz nedeniyle çok erken yaşta ölmüş. Tabii bu onun için hayatının bir kırılma noktası ve e, çok ciddi e, üzüyor e, Dostoyevski'yi. Daha sonra Dostoyevski e, Petersburg'a e, mühendislik okuluna e, gönderiliyor. Babası eşinin ölümünden sonra çok daha fazla kendi içkiye verip e, sahip olduğu toprağa giderek oraya yerleşiyor. Toprak e, sahibi orada köylüler, köylüleri var. E, bin sekiz yüz otuz dokuz yılında e, yine Dostoyevski'nin babası e, Michel ölüyor. Ölümüne dair çarpıcı bir iddia var. E, köylüleri kötü davrandığı ve köy halkı tarafından öldürüldüğü e, söyleniyor. Ama tabii ki ne derece doğru bunun hakkında bir bilgimiz, e, net bir bilgimiz yok. E, Dostoyevski babasının ölümün haberi, e, ölüm haberini Petersburg'dayken aldı ve e, çocukluğunda babasının ölmesini içten içe dilediğini düşündüğü için bu gerçekle yüzleşince çok büyük bir vicdan azabı ve suçluluk duygusuna kapılıyor ve depresyona giriyor. E, Orada ilk sara nöbetini yaşıyor. Ömür boyunca bu nöbetler devam ediyor Dostoyevski'nin hayatında. Mühendislik okulunu başarıyla tamamlayıp Asteğmen rütbesiyle Petersburg'da e, göreve başlıyor bir süre sonra. Ancak askerlik ona göre hiç değil. E, askerlikten nefret ettiğini söyleyerek sadece yalnız bir e, yalnızca bir yıl dayanıp e, oradan istifa edip hayatını yazarlığa adıyor. bin sekiz yüz kırk altı yılında ilk eseri İnsancıklar yayınlanıyor ve eser çok büyük bir ilgi görüyor. Gerçekten beğeniliyor. E, haliyle tabii Dostoyevski bu duruma çok sevindi ama ardından yazdığı kitaplar aynı başarıyı getiremiyor. Biraz bu Dostoyevski'nin umudunu kırıyor. Bu dönemde birazcık daha politik fikirlerle kendini e, ortaya koymaya başlıyor. Petersburg'daki e, günlerini daha çok kitap okuyarak, derin düşüncelere dalarak e, ve özellikle kardeşi ile uzun sohbetler yaparak geçiriyor. Kendisinden bir yaş bile yok aralarında. Büyük bir abisi var. Onunla birlikte büyümüş. Her zaman onun desteğini e, görüyor hayatı boyunca. Abisi de yazar aslında ancak Dostoyevski'nin yazdıklarını gördükten sonra kendisini yeterince iyi bulmadığı için daha çok yayıncılığa yöneliyor. Dostoyevski'ye bu anlamda yayıncılık anlamında yardımcı oluyor. E, onun e, hem editörü hem eleştirmeni ve e, en yakın entelektüel yol arkadaşı oluyor. Birlikte beraber dergiler e, çıkarıyorlar. yirmi üç Nisan bin sekiz yüz kırk dokuz tarihinde Dostoyevski, devlet aleyhine faaliyetlerde bulunduğu ve e, gizli bir komploya karıştığı iddiasıyla sekiz arkadaşı ve abiyle birlikte tutuklanıyor ve ölüm cezasına çarptırılıyor. sekiz ay hapishanede her gün öleceğini bilerek, öleceğini düşünerek e, yaşıyor. E, fakat tam kurşuna dizilecekleri anda, yani idam mangasının karşına, e, karşısına geçtiklerinde e, ölüm cezasının kaldırıldığını, öldürülmeyeceklerini öyle düşünsenize bu e, Dostoyevski'nin o anda yaşadığı o psikolojik e, sarsıntıyı. sekiz ay boyunca her an her gün öleceğini düşünerek yaşıyor. Tam idam edileceği anda idamdan vazgeçildiği söyleniyor. Cezası Sibirya'da dört yıl e, kürek cezasına ve ardından da altı yıllık hapis ce- e, cezasına çevriliyor. Tabii bu da yine hayatının en büyük travmalarından biri oluyor. Hayat e, yazdıklarında bu çok yansıyor. Mesela Suç ve Ceza e, kitabında da e, karakter Sibirya'da kürek cezasına e, çarptırılmıştı. Sürgün yıllarından sonra e, Sara nöbetleri nedeniyle defalarca hastaneye kaldırılıyor. E, o dönemde İncil'le derin bir ilişki kuruyor e, yazar. İnanç, günah, kefaret, vicdan temaları e, eserlerinde e, işte bu kadar güçlü yer almasının sebebi o dönemde e, birazcık daha bu konulara e, olan ilgisi ve bu konular hakkındaki derin düşünceleridir diyebiliriz. bin sekiz yüz elli dörtte e, Kürek cezasından kurtulduktan sonra er rütbesiyle e, askerliğe dönüyor. Zorunlu bir askerlik oluyor bu. Daha sonra orada yine subaylığa kadar yükseliyor. bin sekiz yüz elli yedi yılında e, veremli ve dul olan Maria Dmitrievna e, Isayevna ile evleniyor. Her ikisi de bu evliliği şöyle açıklar. Biz birbirimize acıdığımız için evlendik. Bir aşk evliliği değil bu. Birbirimize acıdık. Birbirimize ihtiyacımız vardı ve evlendik diyorlar. bin sekiz yüz elli dokuzda oradan ter, e, terhis ediliyor e, yazar. E, ve Moskova dışında bir yerde yaşamak zorunda bırakılıyor. E, Daha sonra tekrar özgürlüğüne kavuşup Petersburg'a geri dönüyor. E, kardeşiyle birlikte e, Zaman ve Dönem dergilerini çıkarıyorlar. Bu yıllar onun en e, üretken olduğu dönemler. E, bin sekiz yüz altmış ikide uzun zamandır hayalini kurduğu bu Avrupa seyahatini gerçekleştiriyor. Ancak orada sarı nöbetleri ve kumar bağımlılığıyla ciddi şekilde mücadele ediyor. E, ilk eşim öldükten sonra e, sekreteri Anna Grigoryevna ile evleniyor. E, Bu Anna e, Dostoyevski'ye sadece bir eş olmuyor aslında. Aynı zamanda büyük bir düzen kuruyor. E, Dostoyevski'yi çekip çeviriyor. İşte yazarlık konusunda onun üretimi ve yazdıklarını temize geçirmesi konusunda yardımcı oluyor. Borçlarını yönetiyor, düzenliyor. Ama ona rağmen yine Dostoyevski yeniden borçlanıyor ve kumarhanelerde tekrar takılmaya e, başlıyor. E, Bu dönemde kızı ölüyor Dostoyevski'nin. O da yine onun için çok sarsıcı bir e, süreç oluyor. bin sekiz yüz seksen bir yılında bir ciğer kanaması sonucu yatağa düşüyor Dostoyevski ve yirmi sekiz Ocak bin sekiz yüz seksen birde de hayatını kaybediyor. E, enteresan olan şu, otuz bir Ocak bin sekiz yüz seksen birde cenaze törenine yaklaşık e, otuz bin kişi katılıyor. Yani müthiş bir e, takdir toplamış bu süreçte yazarlığıyla inanılmaz beğeni toplamış bir yazar. E, onun için Dostoyevski aslında edebiyatı e, insanın vicdanıyla yüzleştiği bir alan haline getirdiği için bu kadar sevilip takdir edildi diyebiliriz. E, ve onun romanları hala çok sarsıcı, hala çok rahatsız edici, insanın kendisiyle yüzleşmesini sağlayan romanlar. Bir Suç ve Ceza e, iki yüz yıldır e, yaklaşık belki okunuyor. Belki e, daha kaç iki yüz yıl daha okunacak. Gerçekten çarpıcı. E, biraz da kitap hakkında e, konuşalım. E, Kumarbaz Dostoyevski'nin en kısa ama çarpıcı metinlerinden birisi. E, kitabı okurken şöyle hissettim. Yani sanki bu bir roman değil de e, yazarın kendi böyle sıkışmış ruh halini dışa yansıtması gibi. E, zaten şöyle olmuş. Dostoyevski o dönemde şöyle anlaşmalar yapılıyor yayıncılarla. Yani yayıncı diyor ki şu tarihe kadar bana bir kitap yaz yani diyor ve önden peşin ödeme yapıyor. Dostoyevski böyle bir ödeme alıyor, bir kitap yazmak için söz veriyor. Fakat kuram, kumar bağımlılığına çok saplandığı bir dönemde ve o bir yıllık sürecin son yirmi dokuz gününde evet ya benim artık bu kitabı yazmam lazım deyip oturup yazıyor. Çünkü e, önden peşin para almış ve kitabı yazmadığında e, o yayıncıdan artık başka kitaplar yayınlaması mümkün olmayacak. Hatta belki işte başka yaptırımları da olacak.
Bu nedenle çok hızlı yazılmış bir kitap e, Kumarbaz. Ve kendi e, e, kumar bağımlılığı yaşadığı süreci de denk geldiği için biraz da e, tam olarak otobiyografik diyemeyiz ama kendinden de çok şey e, kattığı bir roman. E, romanın anlatıcısı Alexey Ivanovich, e, baş karakter. Avrupa'daki hayali bir kaplıca kenti olan e, Ruletenburg'da yaşayan genç bir öğretmen. E, hikaye yüzeyde aslında kumar, para, aşk etrafında dönüyor gibi görünse de aslında e, anlatılan şey bir kontrolsüz bir tutku ve insanın kendi için kendini e, bile isteye uçuruma sürüklemesinden bahsediyor. E, Alexey e, Polina isimli bir kıza aşık ama bu çok sıra, e, öyle bildiğimiz türden bir aşk değil. Aşırı derecede bir bağımlılık e, içeriyor. Sevgiyle açıklanabilecek bir bağlı değil, bağlılık değil bu aslında. E, ondan gelen aşağılanmaya razı, değersizlik hissine tutunuyor. E, acının içinden bir anlam çıkarma çabası var. Yani aslında Polina e, Alexey'e olumlu yaklaşsaydı, sevgi gösterseydi, değer verseydi Alexey muhtemelen bu kadar ona bağlanmayacaktı. Aynı şey rulet masası, kumar için de geçerli e, Alexey'in hayatında. Çünkü ona kumara da aşırı derecede bağımlı ve orada aslında para istemiyor. Para için yapmıyor bunu. Sanki daha çok kaderini alt etme, e, bir anlamda da olsa güçlü olabilme, kendini gösterebilmek için bu kadar e, kumara da bağlanıyor e, hikaye örgüsünde. E, yalnız bir şey daha var yine kitabı okurken dikkatimi çeken. E, karakterler çok fazla derinleşmiyor bu e, romanda. Bunun sebebi bu yirmi dokuz günde yazılmış olma ihtimal e, sebebi de olabilir. Yani yirmi dokuz günde yazıldığı için de bu kadar fazla derinleşememiş de olabilir. Böyle karakterler böyle katman katman açılmıyor. Çok yüzeysel kalıyor. E, uzun uzun çözümlemeye çok vakit kalmamış gibi sanki yazarın. Ee, bir diğer sebebi de şu olabilir. Çünkü romanda o da çok dikkat çekiyor. Ee, Dostoyevski farklı milletlere karşı olumsuz bir bakış açısı sergiliyor burada. Yani Almanlara ve Fransızlara karşı özellikle e, küçümseyici bir e, tavrını biz seziyoruz. Almanlar için mekanik, ruhsuz, düzen takıntılı e, bir tablo çizerken Fransızlar için çok yüzeysel ve çıkarcı e, gibi bir e, tablo çiziyor. Hatta işte Rus kızlarının bunlardan çok etkilendiğini ama neden etkilendiğini anlamadığını vesaire söylüyor. E, İngilizler için birazcık daha ılımlı ama özellikle Almanlar ve Fransızlar için çok hoş bir tablo çizmiyor. E, ama Ruslar aslında karakter zaafları olmasına rağmen Rus karakterleri daha canlı, daha tutkulu, daha insani olarak resmetmiş kitabında. Bunda milliyetçiliğinin etkisi e, olabilir. Çünkü ciddi bir Rus milliyetçisi e, Dostoyevski. Avrupa'ya yönelik e, bu mesafenin bilinçli olduğunu hissettiriyor. E, Başka ne diyebiliriz? Belki de bu yüzden aslında bu yabancı karakterler de derinleşmemiş de olabilir. Hem kısa sürede yazmış olması hem de e, çok olumlu bir e, çerçeve çizmemesi bu yabancı karakterlerle alakalı. E, bu yüzden olabilir diye düşündürtüyor insana. Hmm, Bir de romanın sonuna dikkat çekmek istiyorum. Birazcık aceleyle bağlanmış gibi, yine kısa e, sürede yazmış olmasıyla alakalı olabilir. Hikaye böyle yükseliyor, gerilim artıyor ama sonra sanki birdenbire bitiyor. Sanki bu romanın daha devamı olacakmış gibi. Dostoyevski sanki aslında daha çok şey söyleyecekmiş ama e, yarım kalmış gibi bir e, his var. E, Dostoyevski'nin e, en büyük romanlarından birisi değil Kumarbaz. Ama baktığımızda aslında dünya edebiyatının yüzde doksanını da yine silip atacak e, bir güç de tabii ki. Sonuçta Dostoyevski. E, diğer e, eserlerine baktığımızda çok güçlü olmamakla birlikte çok da dürüst bir kitap aslında. Birazcık kendisinin e, iç dünyasına ayna tuttuğu bir eser diyebiliriz. E, yani aslında e, yazar bilerek ya da bilmeyerek e, romandan ziyade sanki böyle kendisi hayatını itiraf etmiş. Bilinçli ya da bilinçsiz. Ama kendi e, hayatını e, itiraf etmiş diye e, düşündürttü. E, yine de e, dediğimiz gibi e, Dostoyevski romanı olması birçok yazarın, dünya edebiyatındaki birçok insanın önüne onu zaten geçiriyor. E, bununla alakalı da bunları söyleyebiliriz. Kumarbaz kitabıyla alakalı. Bugün bu kadar olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.